Selamlar dostlar, yepyeni bir Telegram botuyla karşınızdayım. Wormers Lab, gerçi yeni değil, çoğunuz biliyordur belki de. Ama Telegram kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Oradan bu e, yeni Telegram botlarını paylaşıyoruz. YouTube videosu paylaşmasak bile oradan paylaşmış oluyoruz. Mutlaka bize destek olmaya devam edin. Şimdi başlayalım. Wormers Lab'da da e, belli bir saatlik kazanç mevzusu var. Burada işte Scrappy tokatlıyoruz. Earn kısmındaki görevleri mutlaka yapın ki benim yapmadığım görevler de varmış. Bu ne? Bayağı uzun bir görev muhtemelen. Bu görevleri mutlaka yapın. Şunu da seçelim. Pardon. Claim kısmından her girdiğimde mi seksen altı oluyorum ben? Aa. Invite diyor, on kişi getirince bir milyon. İşte yeni bir gruba dahil olunca yüz bin. Claim alalım. Olmuşuz. on bin reward olmuşuz. Ya bunun fazla bir olayı yok. Ee, basit bir uygulama. Girip ee, Earn kısmından görevleri yapın. Boost kısmındaki önemli şeyi söyleyeyim ben size. Burada Add Your Service var. Bunu alın. Zaten bu sizin için bedava kasım yapacak. Burada işte Floppy Fish var. Bu daha yüksek puan vermesi için basalım bir. Görün. Boost'u aldık. Bakın şimdi beş veriyor. beş beş alıyoruz. Yani burada kuş kısmında neredeydi ya? Niye yükseltmedi bunu? Bir daha basalım Boost'a. Ha, Boost'a basamamışız. Use Boost diyelim. Boost activate successful diye. He. Yok, vermedi. Yani şu an programda bir şey var. Bakın. Basıyorum. Buradan da silmiyor. Yani bu e, işte beş basıyorsanız yirmi beş veriyor, otuz veriyor basma hızınızı ki ben e, şey yapmıyorum, tap mantığıyla yürümüyorum burada. Saatlik claim veyahut da üç saatte bir işte ödememi alıp çıkıyorum. Bu Telegram botu da böyle. Telegram kanalımızı mutlaka takip etmeyi unutmayın. E, şimdilik bu kadar. Ya bunda fazla bilgilendirme yapamadık ama bu da basit bir uygulama. Aşağı linkini bırakacağım. Mutlaka girip bir şansınızı deneyin.